Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle koordinat sisteminde Pisagor bağıntısı konusunu işleyeceğiz. Daha önceki videomuzda Pisagor bağıntısının ne demek olduğundan söz etmiştik. Bir dik üçgenle karşımıza çıktığını söylemiştik. Şimdi biz iki boyutta koordinat sistemini tanıyoruz aslında. Yatay olan eksenimiz apsis, dikey olan eksenimiz ordinat. Burada koordinatlar verildiği zaman bu iki nokta arasındaki uzaklığı nasıl hesaplayacağız? Bazen üçgensel bölgeler karşımıza çıkacak. İşte o zaman biz Pisagor yardımıyla sorularımıza ulaşacağız. Şimdi Pisagor neydi? Eğer bunun hatırlatmasını yapalım derseniz, bakın Pisagor dediğimiz şey bir dik üçgende karşımıza çıkıyordu. Dik kenarların kareleri toplamı 90 derecenin karşısındaki kenarın karesine eşitti. Bakın buraya A diyeyim, B diyeyim, C diyeyim. Ve 90 derecenin karşısının bir adı vardı. Hipotenüs diyorduk. Neydi? C kare eşittir A kare artı B kare benim Pisagor bağıntımda. Burada tabii ki karekök alma işlemleri yapıyorduk. Şimdi koordinat sisteminde acaba bu bizim karşımıza nasıl çıkıyor? Bakın x ekseni ve y ekseninde bir şekil verilmiş. Hatta çizilmiş bile. Bakın A noktasının koordinatı kaça kaç? X'i 3, Y'si 6. B noktası 3'e 3. C noktası X'i 7, Y'si 3 diyor. Şimdi burada bize A'dan C'ye olan mesafeyi söylüyor. Bakın burada bir diklik var dümdüz doğrusal. 3'ten 6'ya kaç birim mesafe? 3 birim. Bakın 3'ten 7'ye kaç birim mesafe? 4 birim mesafe. Şimdi bir dik üçgen oluşturduk. Bakın bir dik üçgen ve bu bizim özel üçgenimiz. Pisagor yapmamıza gerek yok. 3 var, 4 var. Ne olması lazım? 5. 3, 4, 5 özel üçgeniyle karşılaştık. Bakın soru bize diyor ki bu noktaları çiz. Bu noktaların uzaklığını bul diyor. Şimdi hemen koordinat sistemi çizmeye çalışalım. Ve bu birinci bölgede çalışıyoruz. O zaman şöyle çizelim. Şimdi x ekseninden 2'yi seçtim. Y'den 1'i seçtim mesela. 2'ye 1 bu B noktası olsun. Bakın 2'ye 1. A noktamızda x ekseninden 5'i seç diyor. X ekseninden 5'i seç diyor. Y ekseninden de 3'ü seç diyor. Geldim şöyle Y ekseninden de bunu seç diyor. A noktamız da bu. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor bize. Şimdi burada bir üçgensel bölge oluşturacağım. İşte bizim aradığımız şey şu kırmızıyla çizdiğim. Bakın 2'den 5'e kaç birim? Şöyle çizersem 3 birim mesafe var. Çünkü bakın bunun x'i 2, x'i 5. Arada kaç birim mesafe var? 3 birim. Y'si 1, 2, 3 olmuş. 2 birim mesafe de burada mı var? Burada bir dik üçgen var. Geriye kalan şey Pisagor yapmak. Bakın 2'nin karesi artı 3'ün karesi, buraya x diyelim, eşittir x'in karesi. 9 artı 4'ten x kareyi 13 olarak bulduk. X'imizde ne buluruz? Kök 13 olarak hesaplarız arkadaşlar. Çünkü 13 bir tam kare sayı değil. Bakın bir başka soru gene noktayı vermiş. Orijin. Orijin dediğimiz şey koordinat sisteminin, bakın burada göstereyim, başlangıç noktası, referans noktası veya bakın şöyle bir nokta var. Koordinatı şöyle çiziyorum çünkü 3. bölgede her ikisi de eksi. Apsis, ordinat. Eksi 5'e x ekseninden eksi 5'i aldım. Y ekseninden eksi 12'yi aldım. Birleştirdim. Noktam burası. Bu noktayla bu nokta arasındaki uzaklık bizlere sorulmuş. Bakın şöyle yapalım. Bu yataydaki kısım 5 birim. Zaten koordinat sistemi dik. Burası da 12. Şimdi biz ne biliyoruz? Hatırlarsanız özel üçgenlerde bakın şöyle bir 5, 12 ve 90 derecenin karşısındaki kenara ne diyorduk biz? 13 diyoruz. Ya da özel üçgen hatırlamayan 12'nin karesi 144, 5'in karesi 25, 144 artı 25, 169, o da 13 diye karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakın koordinat sisteminde 3 ayrı nokta verilmiş. Bakın A noktasının koordinatları hem de koordinat sistemini tekrar etmiş oluyoruz. 2'ye 2, B'nin koordinatları 2'ye eksi 3, C'nin koordinatları 4'e eksi 3. A'dan C'ye olan mesafe bizlere sorulmuş. Bakın 2 birim burası, 3 de burası, burası 5 birim mesafede mi? Bakın 2 idi, 4 oldu. Kaç birim mesafe? 2 birim. Al sana burada bir Pisagor bağıntısı. Hemen şunu yazabilirsiniz. AC kenar uzunluğu, yani 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi eşittir. Bakın 5'in karesi artı 2'nin karesi.
Hemen yazdık. 5'in karesi 25, 4 daha 29. O zaman AC'miz kök 29 olarak karşımıza çıkar. Bakın koordinat sisteminde de Pisagor bağıntısıyla bir dik üçgen karşımıza çıkabiliyor. Burada özel üçgen bilgimiz oldukça işimize yarıyor. Bilmiyorsak Pisagor bağıntısını yapacağız. Ayrıca bir noktanın orijine olan uzaklığını hesaplarken pratik olarak her zaman böyle şekil çizmenize gerek yok. Şöyle düşünün, direkt verilen koordinatların karelerini alabilirsiniz. 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144, toplamı orijine olan uzaklığını verir. Yani bir deneme sınavında vakit kaybetmeye gerek yok. Bakın koordinat sisteminin birinci bölgesinde böyle bir şekil verilmiş. D noktasının koordinatı 1'e 3. O zaman şurayı 1 birim, burası 3 birim diyorum. E noktasının koordinatı ise 6'ya 0. Yani şu noktamız komple 6. Şimdi bakın burada bir kareden bahsediyor. Eğer bu bir kare ise arkadaşlar nedir? Karenin bütün ayrıtları, bütün kenarları eşittir. O zaman burası da 3 birimdir, burası da 3 birimdir, burası da 3 birimdir. Şimdi bakın 3 burası, 1 daha 4. 6 olması için B ile E arasındaki mesafe kaç birim mesafedir? 2. Geriye kalan şey bak EC üçgeninde tek tek uzaklıkları bulduktan sonra Pisagor yapmamızı istiyor. Şu boyadığım üçgende bir Pisagor yazarsak x diyelim. X'in karesi eşittir. Bakın 3'ün karesi artı 2'nin karesi diyoruz. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. X karemiz 13, x dediğimiz şey de arkadaşlar kök 13 olarak hesaplıyoruz. Son olarak yine bir koordinat sisteminde x ve y ekseninde A ve B koordinatları verilmiş. OA ile A noktasının orijine olan uzaklığı ile B noktasının orijine olan uzaklığının toplamı soruluyor. Bu apsis, bu ordinat. Şimdi bakın bunu üçgensel bölge yardımıyla da yapabilirsiniz veya daha pratik 6, 8, 10, 3, 4, 5 diye de düşünülebilir. Ama onu göremeyen arkadaşım için x eksenini 8'de kesmiş, y eksenini 6'da. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Bu bir özel üçgen. Bakın burada yazdım. 3, 4, 5 üçgeninin bir katı 6, 8, 10. OA mesafesini 10 bulduk. Artı. Bunu nereden buluyoruz? 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64.
Toplamına da 100 diyoruz. 100 de tam kare bir sayı olduğu için 10 olarak çıktı. Bakın aynı şekilde x eksenini 4'te kesmiş. 4. Y eksenini eksi 3'te kesmiş. Burası eksi 3. Yani şöyle düşünün. 4'e 3. Bakın şöyle bir üçgenim var. Göstermek için çiziyorum. 3, 4, burası 5. O'dan B'ye olan mesafeyi 5 bulduk. Aynı şekilde diğer üçgen için çizelim. 6, 8, 10. Bizden istediği yer bu verilen noktaların orijine olan uzaklıkları toplamı. Birisi 10, birisi 5, toplamına da 15 olarak cevaplıyoruz arkadaşlar. Koordinat sisteminde de Pisagor bağıntısını yaptık. Özel üçgenlerden söz ettik. İlerleyen videolarımızda ise eşlik, benzerlik konularıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.